Merhaba sevgili gençler. Atom ile ilgili kavramların soru çözümleri ile devam ediyoruz. İlk sorumuz. X artı üç iyonu X atomuna dönüşürken elektron sayısı, nötron sayısı, çekirdekteki toplam tanecik sayısı, kimyasal özellik nicelikleri nasıl değişir? Her bir niceliği kendi içinde inceleyelim. Şöyle elektron sayısı, nötron sayısı, tanecik sayısı ve kimyasal özellik diyelim. Önce elektron sayısından başlayalım. X artı üç iyonu bir katyondur. X atomuna dönüşürken, yani nötr atomuna dönüşürken vermiş olduğu elektronları geri alacaktır. Bu nedenle elektron sayısı artacaktır. O halde elektron sayısına artar diyeceğiz. Nötron sayısı. Katyon, anyon, pardon, nötr atoma dönüşme sürecinde nötron sayısında veya proton sayısında herhangi bir değişim olmayacağı için nötron sayısı değişmez. Tanecik sayısı. Nerede? Çekirdekteki tanecik sayısını soruyor. Hatırlayalım. Çekirdekteki taneciklerimiz neydi bizim? Proton ve nötrondu. Katyonun nötr atoma dönüşmesi esnasında değişim elektron sayılarında olduğu için proton ve nötron sayılarında herhangi bir değişim olmaz. O halde çekirdekteki tanecik sayısı değişmez. Kimyasal özellik. Kimyasal özellik elektron alışverişine bağlı olarak değişim gösterirdi çocuklar. Katyonumuz verdiği üç elektronu geri alarak nötr atom haline döneceği için, yani elektron alacağından dolayı kimyasal özellik değişir diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda kütle numarası on altı ve kütle numarası on sekiz olan aynı element atomları verilmiş. Bu bize neyi gösteriyor çocuklar? Kütle numaraları birbirinden farklı aynı elementin atomları neydi? İzotop atomlu çocuklar. Demek ki X kütle numarası on altı, kütle numarası on sekiz olan X atomları birbirinin izotopudur diyoruz. İzotop atomlarda proton sayıları aynı, nötron sayıları farklıydı. Gelelim cevap şıklarımıza.
Cevaplarımızda ne diyor? Nötron sayıları, elektron sayıları, çekirdekteki toplam tanecik sayısı niceliklerinden hangileri aynıdır diyor. Ne dedik çocuklar? İzotop atom için proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. O halde nötron sayısı farklı olacaktır. Aynı değil. Elektron sayıları. Çocuklar aynı element atomu olduklarından ve nötr atom oldukları, oldukları için elektron sayıları aynıdır. O halde elektron sayıları aynı. Çekirdekteki toplam tanecik sayısı. Neydi çekirdeğimizdeki taneciklerimiz? Proton ve nötron idi. Nötron sayıları madem ki birbirinden farklı, o halde çekirdekteki toplam tanecik sayıları da bu e, aynı elementin farklı atomları için farklı olacaktır. O halde bizden istenen cevap şıkkı, doğru cevap şıkkı yalnız iki olan B seçeneğidir. X sembolü ile gösterilen iyonun toplam tanecik sayısı yüz yirmi beş ise bu iyon için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Elektron sayısı otuz beştir, çekirdek yükü kırktır, A'nın değeri artı beştir, çekirdeğindeki toplam tanecik doksandır, izotop atomun nötron sayısı ellidir. Demek ki bizim işimiz tanecik sayıları ile ilgili. O zaman ben benden istenen tanecik sayılarını burada bir çözeyim. Şimdi öncelikle atomumuzu bir yazalım. Atomumuzda verilen, pardon iyonumuzda verilen sol üst köşede gösterilen rakam kütle numarasıydı. Sol alt köşede bize verilen rakam ise atom numarasıydı. Atom numarası aynı zamanda proton sayısı demektir. O halde atomumun, iyonumun proton sayısı kırktır. Kütle numarası ve atom numarası verilmiş bir iyonda biz neyi hesaplayabiliriz? Tabii ki nötron sayısını. Hemen formülümüzü hatırlayalım. Kütle numarası eşittir proton sayısı artı nötron sayısından. Proton sayım verilmiş kırk. Kütle numaram verilmiş doksan. O halde buradaki nötron sayımın değeri benim doksan eksi kırktan elli olacaktır. Toplam tanecik sayısı yüz yirmi beş dediğine göre bir iyonda ya da atomdaki toplam tanecikler nedir? Proton sayısı, nötron sayısı ve elektron sayısıdır. Bunun toplamını bana yüz yirmi beş olarak vermiş. Proton sayım neydi? kırktı. Nötron sayımı buldum elli. Benim burada bulmam gereken taneciğim elektron. kırk artı elli doksandan elektron sayımı da otuz beş olarak bulurum. Cevap şıklarına dönecek olursak.
A şıkkı elektron sayısı otuz beştir diyor. Evet, bulduk. Doğrudur. Çekirdek yükü kırktı. Hatırlayalım, çekirdek yükü bir atomun e, proton sayısına eşitti. Neden? Çünkü çekirdeğindeki tek yüklü tanecik protondu. O halde çekirdek yükü kırktır. Proton sayım kırk. Doğrudur. A'nın değeri artı beştir diyor. A ile gösterilen sembol bize ne, neyi ifade ediyor çocuklar? İyon yükünü. İyon yükünü biz nasıl buluyorduk? Proton sayısı pardon eksi elektron sayısı. İyon yükümüz A, proton sayımız belli kırk, elektron sayımızı bulduk otuz beş. O halde A değerimiz bizim artı beş olacaktır. C şıkkımız da doğrudur. Çekirdeğindeki toplam tanecik doksandır diyor. Çekirdeğimizde bizim hangi taneciklerimiz vardı? Proton ve nötron. O halde proton sayım kırk, nötron sayım elli. İkisini topladığımda toplam tanecik sayımı doksan olarak bulurum. D şıkkı da doğru. E şıkkında izotop atomun nötron sayısı ellidir diyor. Çocuklar, izotop atomlarda neydi? Proton sayıları aynı ama nötron sayıları farklı olacaktı. E benim o zaman burada bulduğum nötron sayı değeri aynı olamaz. O halde yanlış olan şıkkımız E şıkkı. Bu soruda bize bir grafik verilmiş. Grafikte proton sayısı, nötron sayıları verilen A, B, C, D tanecikleri ile ilgili olarak A ve B izotoptur, C ve B izotondur, D ve B izobardır ifadelerinden hangileri doğrudur deniliyor. Hemen bakalım çocuklar, grafiği yorumlamaya başlayalım. A ve B izotoptur. İzotop atomları hatırlayalım. İzotop atom neydi? Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olacaktı. Hemen A ve B atomlarımız için grafikten okuyalım. A atomumuz için proton sayısına bakıyoruz, X. B atomumuz için proton sayısı X. A atomumuz için nötron sayısı X. B için Y. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. O halde A ve B izotoptur. Doğru. C ve B izotondur diyor. Neydi izotonun tanımı? İzoton nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olacaktı çocuklar. Hemen bakalım C ve B atomlarımıza. Nötron sayılarına bakalım. C atomumuz için nötron sayımız Y. B atomumuz için nötron sayısı Y. C atomumuz için proton sayısı Y.
B atomumuz için proton sayısı X. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı. O halde C ve B birbirinin izotonudur diyoruz. Doğrudur. Üçüncü şıkkımızda D ve B birbirinin izobarıdır diyor. Hatırlayalım çocuklar, izobar atomlarda kütle numaraları aynı olacaktı. Hemen bakalım D ve B atomlarımıza. Kütle numarasını ne veriyordu bize? Proton ve nötron sayılarının toplamı veriyordu. D için proton sayısı bakıyoruz grafikten Y. B için proton sayısı bakıyoruz grafikten X. D için nötron sayısı X. B için nötron sayısı Y. Kütle numaraları X, pardon, Y artı X, X artı Y. Demek ki birbirine eşit. O halde D ve B atomlarımız birbirinin izobarıdır. Doğrudur. Sorumuzun doğru cevap şıkkı bir, iki, üç olan E şıkkıdır. Bir sonraki videomuzda yeni soru çözümleriyle karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.